Hayır. Hayır dedik ya kardeşim. Konağımızı satmıyoruz.
E, madem bu karlı teklifimizi kabul etmiyorsunuz ki doğaldır, etmeyebilirsiniz, ben de olsam etmem. E, şu size verdiğimiz peşinatı geri alabilir miyiz bir zahmet?
Evet. Paramızı geri verin bakalım. elli bin Y T L'mizi istiyoruz. Hemen.
Tamam kardeşim. Paranızın üstüne yatacak halimiz yok. Bekleyin, hemen getiriyorum.
<laughs> İrfan abi, Hı. Şimdi bize bu elli bin Y T L'yi verirlerse bizdekiyle beraber yüz bin Y T L'miz olur değil mi? <laughs>
Abuk subuk konuşma Ejder. Nasıl verecekler? Akşam evden almadık mı?
Ee, nerede paramız?
Parayı bulamadım. Koyduğum yerde yok.
Nasıl yok ya?
Yok işte.
Büyük cin. Büyük cin. Büyük cin. Huha! Büyük cin yok. Aa! Büyük cinin yüzüğü. Düşürdü herhalde. En iyisi ona götüreyim. Yok. Cebimde kaybolur. <laughs> En iyisi ben bunu takayım.
Büyük cin. Büyük cini gördün mü Cino? Büyük cini gördün mü Cino?
Ne bileyim ben. Ben büyük cinin bodyguard'ı mıyım? Ha?
<laughs> Dalga geçecek vaktimiz yok Cino. Büyük cin çok değişti. Sıfırcı ile ortak oldu neredeyse.
Bana ne?
Sıfırcı gücünün yetmediği ne kadar kötü büyü varsa hepsini büyük cine yaptırmaya başladı.
Bana ne?
Bu ne demek biliyor musun?
Harika, harika! Büyük cin için alkış!
Cino neler diyorsun sen? Büyük cin iyilik yapmaktan vazgeçti diyorum sana. Bir dakika. O parmağındaki yüzük. Büyük cinin yüzüğü değil mi?
Gülperi, ne çok soru soruyorsun. Madem bu kadar iyilikten yanasın, o zaman bana bir iyilik yap ve kaybol.
Olamaz. Sen...
Hala burada mısın?
Tolga buldun mu? Anne?
Arayın efendim, arayın. Arayın bulursunuz. elli bin Y T L. Bu zamanda bir servet sayılır. <laughs>
Emin misiniz ya? Kimse parayı alıp da sakladığım yerden başka bir yere götürmedi değil mi? Anne ne olur hatırlamaya çalış.
Evladım hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamıyorum ki. Niye hatırlayacaktım ben?
Anneciğim şu adamların verdikleri para var ya, hani konağı almak için verdikleri para, hatırlamıyor musun?
Ben onu bunu anlamam kardeşim. Ver paramızı.
Ya vereceğiz dedik ya. Sizin paranız buralarda bir yerlerde işte.
Ya nerede peki Tolga, nerede? Yer yarıldı da yerin dibine mi girdi bu para ya?
Derya nereye koyduğumu çok iyi biliyorum ama yok işte. Yok, yok.
Dün gece kesin hırsız girdi bu eve o zaman.
Şşş, ne biçim konuşuyorsunuz siz ya? Ayıp vallahi, biraz saygılı olun.
Ejder!
Hem sizin o hırsız edindikleriniz de belki sizin benim gibi insanlar.
Sussana oğlum.
Değil, değil. O hırsızlar senin benim bunun gibi insanlar değil Ejder, değil.
Evet doğru, çok doğru söylediniz. Sizin gibi insanlar değillermiş. Çünkü sizin gibi insanlar olsalardı paranın yanında konağı da götürürlerdi, içinde bizi de götürürlerdi.
Şşş, yenge hanım ayıp oluyor ama.
Evi madem satamıyorsunuz, akşama kadar paramızı iade edin. Annenizin bizden aldığı elli bin Y T L'ye karşılık belge var elimizde.
Of, bir de bu imzalı belge vardı değil mi? Bittik biz.
Vallahi size on iki saat müsaade. Akşam sekize kadar elli bin Y T L'mizi vermezseniz kanuni işlemlere başlamak zorundayız. Hepinize iyi günler.
Kimmiş o Oktay Bey'in oğlu Banu? Anlatsana, daha önce neden söz etmedin?
Babamın arkadaşının oğlu dedim ya hayatım. Babam tutturmuş illa tanışın diye.
Sen ne dedin peki?
Ne diyeceğim? Olmaz dedim tabii.
E benden söz etseydin babana. Seni sevdiğimi anlatsaydın, eğleneceğimizi söyleseydin.
Saçma sapan konuşma Erdinç. Babam evleneceğin adam ne iş yapıyor dediğinde ne cevap vereceğim? Boş gezenin boş kalfası mı?
Yapma Banu ya, sen de abim gibi konuşmaya başladın.
Olabilir. Ama bu iş benim de canımı sıkmaya başladı Erdinç. Git ne iş olursa olsun çalış ki ben de babama işte sevdiğim adam bu diyebileyim.
Cino ortalarda yok. Yoksa unuttun mu maçımı? Olmazsa ben ne yaparım ya? Neredesin Cino?
Ee, yani şimdi ne oldu bu para? Kuş olup uçmadı ya. Tatyana, kesin çalındı bu para, kesin.
Çantanın çalındığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Belki evdedir hala.
Ay inşallah Tatyana, inşallah.
Evde. Ne? Çanta evde.
Ah, anne! Nerede, nerede?
Nerede, nerede, nerede?
Nerede?
Nerede? Dün gece Tolga'nın bıraktığı yerden aldım.
Evet.
Evet. Bir güzel bir yere saklamıştım.
Ah canım anneciğim, nereye sakladın?
Nereye? Evet, nereye?
Ee, bilmem.
Ee, nereye?
Hatırlamıyorum.
Anne, ah! Ha, güzel anneciğim, sen neleri hatırladın bugüne kadar? Hadi hatırlarsın, hadi anneciğim, hadi.
Hadi. Buldum.
Ha, nerede?
Şu çekmeceye koymuştum.
Ha, koş Tatyana, koş.
Yok. O çekmecelerden biri.
Koş.
Buldum. Evet. Oradaki saatin altındaki dolapta.
Yok anneciğim, yok. Söylediğin her yere baktık, yok.
Yok, yok. Bulamazsınız tabii. Sen çocukluğunda da böyleydin. Bir yere bir şey koyar, sonra da ara ki bulasın.
Of anne, of.
Hı.